Bana gelir. Sen de girsene. Kübüymüş varıyor tut. Bir on döndüm çık. Kübilledim tut belledim dön Malis. Süper tekle. Üstü sap. Biledim Prodigy'yi tuttum. Prodigy'yi tut. Malis'le tekle onda. Beramus içimize süper. Beramus'a koş. Koş Beramus'a. İçinize Bekovic Malis'le. Gökhan neredesin? Tekman. Gel sollu gelsene. Sollu feleto, feleğin içine gir. Gel sollu feleğe gel. Sollu feleğe gel.
Meşlere girdim yanlışlıkla, Allah kahretsin.
Ben de diyorum Ünal sen ne yapıyorsun orada? Biz buraya gideceğiz ya.
Michael.
Benim yanıma bir toplan. Nihat, Gökhan. Gökhan çık oradan. Tekon çık. bin dokuz yüz bir on kaldı toplu. Bir daha çektim onu. Bırak ona. Gel sen buraya gel. Ayrıl oradan gel. Gel. Şimdi soluna gel oradan. Bekliyorum bir tur. Ünal'a doğru şimdi tutsana bir Ünal'a kaldıralım. Bu ne çok pis mele sürüyor be. Gitme oraya gitme gitme gitme. Solumuz okçular geliyor. Şimdi soluna doğru gel. Şimdi soluna doğru önümüze doğru hazır. Hazır. Git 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 git. Bekliyorum ya. Hadi gidin torment atacağım. Git torment kes oradan içeriğine. Bir tur manasını çektim. Birledim hemen kes manasını.
Perfect assist.
Bir on döndüm ikinci onu. Aa, öldüm abi.
Bugün.
On havada kaldı.